Ten, nine, eight, seven, six, five, four.
Marşal, marşal.
Positioning after one minute.
bir. Kayhan Ketenci. iki. Arman Maralan. üç. Onur. Değişiyor tabii sıralama sürekli. Hatice ikinci sefer söyleyecek.
Kapandı. Kapandı. Aç kapı, aç kapı. Çabuk gel, çabuk. Geç.
Three minutes to drive.
Çarpana çarpmak her zaman adalet kazandırmaz insana. O yüzden risk yapmayın arkadaşlar.
Positioning after three minutes.
Kayhan Ketenci, Onur Karaçuhalılar, Arman Maralan, Çağlar Akmeşe, Ali Kaya, Mehmet Ali Süner, Murat Çöz, Osman Yeşildemir, Sefer Kürşat Alınma.
Kayhan'la Onur birbirlerine çok yakın. Aynı saniyedeler. sıfır nokta iki saniye fark var aralarında. Çağlar hemen arkalarında. İlk iki birbirine yakın. Son bir dakika arkadaşlar.
One minute to drive. Positioning after four minutes.
Kayhan Ketenci, Onur Karaçuhalılar, Çağlar Akmeşe, Arman Maralan, Ali Kaya, Mehmet Ali Süner, Murat Çöz, Osman Yeşildemir, Sefer Kürşat Alınma.
Birinin kumandasının pili bitiyor. Çok enteresan şeyler olabilir. Son yirmi saniye. Kayhan alıyor.
Devam, devam.
beş, dört, üç, iki, bir.
Next group make ready. Main final. Final round one. Time is over. Race finished.
Teşekkürler arkadaşlar.
Pilot.
Pite yavaş giriyoruz.
Murat Çöz,
İnsan gibi giriyoruz.
Pilot.
Yarış bitti.
Mehmet Ali Süner,
Gittim araya girdi, başka yer yok.
Pilot.
Sefer Kürşat Alınma.
Pilot.
Osman.